Dünya hakikaten büyük bir nimet. Yani dünyanın bize sunmuş olduğu nimetlere şükretmemiz gerektiğini bir kere daha idrak ettim.
Yedi kat göğü birbiriyle uyum içinde yaradan O'dur. Bu yüzden sen, Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir bak. Hiçbir çatlak görebiliyor musun? Sonra gözünü iki kez daha çevir bak. Sonunda göz, güçsüz ve bitkin bir halde sana dönecektir. Sözünüzü ister gizleyin, ister açığa vurun. Bilin ki O, kalplerin içinde olanı çok iyi bilendir. Hiç yaradan yarattığını bilmez mi? De ki, sizi yaradan, size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Buna rağmen siz ne kadar da az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde üretip çoğaltan O'dur. Sonunda O'nun huzurunda toplanacaksınız.